Hadi. <clears throat>
Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar Türkçesi ölmüş insanları bu videoyu çekmek için TDK'yi arayıp izin aldım.
Tepki vereceğiz.
Çünkü insanların Türkçesi bozuluyor diye böyle bir video çekmemi istemediler normalde.
Küfrettiler bana.
Şaka tabii ki de. Videoya geçmeden önce arkadaşlar Instagram'dan takip ederseniz çok ama çok ama çok sevinirim. Şimdi gelin Türkçe önce arkadaşlar Instagram'dan takip ederseniz çok ama çok ama çok
Ne? Peki Görkem.
sevinirim. Şimdi gelin Türkçe sönmüş insanlara bir bakalım. Küstün mü?
Ne münasebet!
Yok bavul ama. Arkadaşlar anlamayanlar için ne münasebet diyor arkadaş. Türkçeni s**eyim, devam edelim. Göğüs
<laughs> Oğlum sövme adamlara Görkem ya. Ne münasebet. <laughs> Sepet.
uçlarında
Piercing mi var? Piercing arkadaşlar. Piercing iyidir ya.
Göğüs, piercing.
Göğüs.
Yani bu kız bu story'i attığına pişman oldu. Gerçekten bunu gördükten sonra. Piercing. Arkadaşlar sizin piercinginiz var mı? Şurada falan olanlar var bazen. Bir de hızma diye bir şey vardı. O ne bilmiyorum. Dur aratayım.
Hızma kardeşim canım benim burnuna takılıyor Görkem ya. Hızma buruna takılıyor böyle noktacık, anladın mı? Piercing de burun haricinde her yere takılıyor. O galiba tamam ya.
Ha, buradaki hızma oluyormuş arkadaşlar.
Çok biliyormuşum gibi.
Öğrendim. Çok şükür bugün de bir şey öğrendim. Ben normal aşk yaşayamıyoruz. Millet havuzda yaşıyor.
<laughs>
Öğrendim. Çok şükür bugün de bir şey öğrendim. Ben normal
Ben normal aşk yaşayamıyoruz. Tekille başlayıp çoğulla bitirmiş. <laughs> Salak. Evet bu arada çekilişimiz sonlanıyor.
aşk yaşayamıyoruz. Millet havuzda yaşıyor. Evet. Ben normal aşk yaşayamıyoruz. Koyayım, cümle kurma sıfır, Türkçe sıfır. Evet yalnız gerçekten abimiz bize sarı dolar yedirttirecek ya. Eşcinsel gördüm, kuzenine aşık olanı gördüm, öğretmenine bile aşık olanı gördüm ama bana aşık olanı görmedim.
<laughs> Komik bir cümle kurmuş adam ya. <laughs> Salak ya. Dur abi şu çekilişi kazananların şeylerin listesini almam lazım ya. 10-20 saniyenizi alacağım arkadaşlar. Gelsin şunlar. 4 kişi, bu 4 kişi.
İyi işte ya, hatırlatalım dedik, ne olur ne olmaz.
Ya unuttum ben ya onu ya.
Alo.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ha biz de yardırdık.
Ha şimdi gördüm ya.
Hemen yayın izle.
Okey. Ha izliyoruz hadi.
Ya her gün biri
Verdim ekran size, verdim.
Gördüm. Güzel.
Tamamdır abi.
Tamam. Ne habersiniz?
İyidir.
İyi abi, takılmaca.
İşte ne yapalım?
Ha.
Bekliyorduk hala işte yayın zamanını.
Okey. Eymen'le Sait yanımda arkadaşlar. Ha.
geliyor, bıktım artık ya. Alo Deliler Hastanesi mi? Ben oradan acil kurtarın. İsterim ama canım şu an çok acıyor. Neden canım? Regal misin? Yok, Siemens. <laughs>
Regal derken şey neydi lan?
Regal, Regal, Regal tamam.
Regal. Ha evet.
Evet evet evet.
Evet tamam.
Evet.
Ondan neyse.
Ulan ya. Çık buradan, psikolojim bozuldu. Çık çık çık. Ben Türk dizisi sevmiyorum. <laughs> Oğlum gülmekten okuyamıyorum ya. Ben Türk dizisi sevmiyorum. Hanımefendiye bak, ne seviyorsun? Game of Thrones.
Game of Thrones.
Game of Thrones.
Game of Thrones. Bu arada komik <laughs> komik olmuş.
Yazamamışlar.
Gülmekten
Daha komik olmuş ya. Hoşuma gitti.
okuyamıyorum ya. Ben Türk dizisi sevmiyorum. Hanımefendiye bak, ne seviyorsun? Game
Gayler mi oynuyor bu dizinin içerisinde full?
Game of,
Düşünsene.
Abi o hangi dizi?
<laughs>
Game of Thrones.
Ne anlatıyor abi?
Ne anlatıyor bilmiyorum. İzlemek ister misin Eymen? Çekelim hemen.
Aa, yok abi.
Oyuncu kadrosu kim olabilir mesela? Yugo olabilir. Ondan sonra Batu. <laughs> Ne diyorum ben lan bir dakika.
<laughs> Abi.
of Thrones. Şey ya, Legend de olabilir. Oğlum bu videolar çok kötü yerlere gidiyor ya. Ya çocuk izliyor burada bazen ya. Beylikdüzü kiralık 3+1'e bebeğin banyolu daire. Burada tahminimce ebeveyn banyolu daire demek istemiş.
Ne? Bebeğim banyolu. Okey.
Eczaneden mi aldın kanka?
Ezan eden mi aldın? <laughs> Oğlum bence yanlış yazmıyorlar ya.
O nasıl bir yazı ya?
Yanlış yazmıyorlar da düzeltiyor telefon. Düzeltince böyle falan yazıyor ama insan bir kontrol eder bunu atmadan önce. Anladın mı?
Aynen ezan eder.
Aynen abi.
Aynen.
Ezan.
Ezan eden.
Ezan edin.
Ezan eden mi aldın? <laughs>
Bunu ben ilk okuduğumda bir yarım saat düşündüm.
Bayağı garip.
Siz de düşünmüş olabilirsiniz. Eczaneden mi aldın kanka? Bunu koyayım, ne alakası var ya? Çok özür dileyerekten.
Ne?
Ya ne?
Şey ya, yayak galiba. Değil mi?
Abi öyledir inşallah.
Bence blurladıysa orada başka bir şey vardır.
Yok ya, orada iki tane Y daha var. Yayak. Bence.
Yayak testler. Yayak
Tabii tabii.
Testler.
testler 5.
Aynen. Sanırım.
Abi düşünsene çocuk velisiyle bir giriyor abi.
<laughs> Yayak.
<laughs> Test var mı? Önünde bir duruyor böyle.
<laughs>
İnşallah R yoktur orada.
İnşallah.
R yoktur herhalde ya. Hayırlısı.
Oğlum harbi
Bu arada yaprak da olabilir ha. Bak biz bence yaprak abi
Aynen yaprak testler.
dileyerekten.
ya.
Aa doğru lan.
Kremalı 250 gram. Of, hem de 249 gram. Muslukları daim olsun.
Mutlulukları bu arada. <laughs>
Mutluluk.
Mutlulukları aynen.
Ha, adam yazım yanlışına bak.
Net mutlulukları bu arada.
Abi musluk deyince şimdi <laughs> bir yanlış anlaşılıyor abi.
Ya, ya abi Eymen sen de her şeyi yanlış anlıyorsun kardeşim ya. Böyle olmaz.
Hemen ya.
<laughs> Yok abi tamam.
Ne musluk derken ne anladın Eymen? Mesela söylesene bir. Söyle söyle çekinme söyle.
Yok abi. Yok abi.
Tamam ya. Okey.
Abi.
Hep beraber. Film efsane, bu zamana kadar izlediğim filmlerin en iyisi. Jackie Chan filminde mi de iyi?
Çekican tamam.
Tavsiye filmler var mı?
Tafisiye filmler var mı? Abi millet gerçekten Türkçeyi yazamıyor ya. Kültür seviyemiz çok düşük bizim ya. Allah kahretsin milleti. Yeter lan.
Teşekkür ederim. Kim attı lan onu? Atıyorlar ya. Elif atmış. Elif. Öpüyorum şekerim. <laughs> Ben de böyle öpebiliyorum.
Mı? Arkadaşlar bana da tavsiye film önerirseniz gerçekten çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Öpüyorum. Evet, bir tane çocuk annesiyle yazışmış. O ne lan, çilekli lahmacun mu? Varil. Varil mi? Gafil. Ha ha ha. Cahil pankreas yapıyorduk. Oha.
Panikreas mı?
Kısmı. Pankek diyecek herhalde.
Pankek
Pankreas ne?
Oha.
diyecekti herhalde.
Pankek.
Çilekli
Hı.
Pankreas.
pankreası nereden bulabilirim? Aranızda pastanesi olan varsa bana bir
Gafil nereden çıktı abi? O harf tutmuyor.
Ne Eymen?
Gafil yazdı ya.
Gafil. Yazamadı bir türlü cahili.
Gafil
Cahil.
Cahil.
çilekli pankreas gönderirseniz gerçekten çok sevinirim. Özelden adresi atarım.
Ben de Musulmanım.
Müslümanım değil mi? Okey. Tamam. Müslüman.
U ile L ile işte.
Elhamdülillah ben de Müslümanım. Evde spora başlıyorum, dumbbell aldım.
<laughs> Peki. Ama niye gülüyorum sürekli?
Yazıya bak ya.
Ne?
Çok saçma ama ya.
şey vardı abi.
Yazı.
Bu
Nasıl yazıyorlar?
Eymen.
Evet.
abi.
Eymen. Konuş Eymen, sesin kesildi.
Konuş Eymen, sesini duyuyoruz.
Ha, bu şey vardı. Bir Ankara bölümü. Ha. Geliyor mu? Ha.
Geliyor lan zaten. Konuş. Biz konuşamadın.
Ha abi biz istiyorsunuz da diyorum gelmiyor herhalde.
Lan bir konuş lan artık.
Şey vardı.
<laughs>
Ha, bu <laughs> Ankara bebesinin bir tane videosu vardı abi. Şey giriyordu. <laughs> Bu kekoların yanına giriyordu. İki tane kekoyu diyordu. Dumble bunun adı diyordu. Diğerine de Bındal diyordu. İkisi bir
Egemenlik ve
Ya Allah senin belanı vermesin ya. Ama en azından düşünmüş ya.
Mayoz ne lan? Mayoz bölümü.
Mayoz yazıyor, mayoz.
Ha, evet.
Mitos, mayoz. Ama bence düzeltti ya.
Mayoz falan.
Şey düzeltti. Otomatik düzeltti de böyle oldu yani. Mayıs'ı da mayoz diye yazmazsın yani. Mümkün değil yani. Diğer her şey Beyram'ı mı yazmış şuraya?
Yani. Bir de bakmamış mı ki acaba yazdıktan sonra paylaşırken?
Bakmamış bence. Bir de Beyram'ı yazmış ama tam neyse ya.
Çocuk bayramımız kutlu olsun. Kardeşim ne güzel kutluyorsun ama bari adam akıllı yaz. Bir kontrol et. Bu ne 19 mayonez am. Popüler Türk erkek roman yazarları Sabahattin Ali tik okey. Hikmet Nazım Kısakürek. Sait Faik amcası.
Hikmet Nazım Kısakürek 3 tane şairi falan birleştirmiş ya. Nazım Hikmet'i, Necip Fazıl'ı hepsini birbirine katmış lan.
<laughs> Abi harf tutmuyor. O nasıl aklına gelmiyor?
Tutarsa.
Ortaya karışık var mı?
Tutarsa.
Var. Yükle abi.
Var. Nazım Hikmet, Necip Fazıl, Kısakürek, ne bileyim ya. Üf.
Sait Faik amcası Yanık da benim en sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Ablası Yanık versiyonu da var ama. Amık çocuğu ne demek, kusura bakmayın Türkçe kısaltmalar konusunda kötüyüm. Ya hemen açıklıyorum abicim. Açık, mert, korkusuz çocuk demek. Şaka lan şaka. Merhaba. Bakarız lafını kaldırır mısınız acaba? Bence şeyi kaldıralım. Ne yapayım? At bana amın. Tenis ömrü 10 yıl uzatıyor. Eteği de 20 yıl. At bana amın. Tenis ömrü 10 yıl uzatıyor. Eteği de 20 yıl.
Canım <laughs> sıkılıyor ya.
Aa, bu çok iyi ya. I'yı iyi yazmak iyi, iyi. Ben bazen bilerek yapıyorum bunu.
Bir de yazım hatası yok.
Bu yazım hatası yok ya.
Yazım hatası yok yazmış aynen.
Ne alaka?
<laughs> Bu arada yazım hatası yoksa gerçekten o zaman yaşıyor bunu.
<laughs> Ne istiyorsun? Evet.
Oha. Ben bu açıdan hiç okumadım altı.
Canım sıkılıyor. Ha?
Yaşıyormuş lan.
İstiyormuş abi.
Oha.
Garip ya.
Oha.
Yazım hatası yok ama farklı versiyonu almış. Siz anladınız, okumak istemedim ben. Tüh tüh tüh, adamın canı Günaydın birleşik yazılır lan zırto. Sığmadı diye öyle yazdım, senden daha iyi Türkçem var. Nasıl yani, sığmadığı için ayrım yazmış.
Nereye sığdıramadık acaba?
Sığmadığı için ayrı yazmış lan hakikaten çok komik burası. <laughs> Nereye sığmadı oğlum? Ayrı yazınca boşluk
Nereye sığdıramadık?
Harbiden.
ekstranın yer değil mi boşluk? <laughs> Çok diyor ki senden daha iyi, daha iyi Türkçe.
Aga.
<laughs>
<laughs> Daha iyi. Abi <laughs> kesebilir.
Yumuşak G'yi burada kullanmamış. Burada ekstra yumuşak G kullanmış. Yumuşak G sıkıntısı var bu adamda. Neyse. Ay gözümden yaş geliyor yine ya.
Daha iyi.
Üf, niye ben çok gülüyorum bu Türkçe hatalarında ya?
Senden daha iyi Türkçem var. Nasıl yani, sığmadığı için ayrım yazmış. Bir şişe biraya veriyorum şortu.
Ha?
Bir şişe biraya veriyorum şortu. Okey.
Abi o farklı bir anlam ya.
Oğlum siz seviyorsunuz diye
Nasıl farklı anlam Eymen? Ne biliyorsun sen ya? Açıkla.
Açıkla lan Eymen.
biraya
Yok abi ya, gerek yok.
Anlat Eymen. Ben anlamadım.
Evet Eymen.
Yok yok abi, gerek yok.
Niye anlatmıyor? Neyse ya okey. Ha ben anladım gibi. Neyse ya.
veriyorum şortu. Oğlum siz seviyorsunuz diye tenis eteği giydim.
<laughs>
Kahramanlar bazen
Siz seviyorsunuz diye.
tenis eteği giyer. Tak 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 tak. Lan inşallah yaptığım ironiler anlaşılıyordur ve ciddiye alınmıyordur. Yüzlerce kitap arasında tercihin bundan yana olduysa birbirimize bir şans vermeliyiz. Ne dersin? Telefon numarası 0560.
Oha. Oha ama.
Çok kral hareket.
Çok kral hareket gerçekten ya.
Ne yapmış?
Eymen sen bunu dene kardeşim. Git bir kitapçıya, tamam mı?
Bunu deneyeceğim abi bunu ya.
Aynen.
Deneyip sana fotoğrafını atacağım abi.
Aynen kardeşim. Kitapçıya git. Bunu 100 tane kitabın arasına bak. Kesinlikle. Ama erkekte düşürme şansım var, ihtimalim.
Abi 140
Çok yüksek.
Bütün kitapların altına koy.
5-10 tane koyayım abi.
Abi tamam, erkek düşer ama ya.
Bütün kitaplar.
Erkek düşerse ne yapacaksın?
Ha, olabilir. Doğru.
Altına da erkek sen arama yaz.
Ben erkeğim yaz altına.
Heh.
O zaman Eh.
Bir de şey vardı. Paranın üstüne telefon numarası yazan adam vardı. Ona erkek erkek ulaşıyordu. İnşallah öyle bir şey olmaz.
Güzel.
Olmaz ya. Sen artına erkek falan yazarsan. Yani %1 bir ihtimal ya.
O cinsiyet erkek falan.
Bir de ben erkekim yaz bak.
Aranan aranan özellikler yazayım abi.
Erkeğim değil. Erkekim yaz.
Erkekim yaz. Aynen. <laughs> Okey.
Aslında tercihin bundan yana olduysa birbirimize bir şans vermeliyiz. Ne dersin? Telefon numarası 0560. Rota yeniden oluşturuluyor. Hande reçel giymişti geçenki bölümde. Aa, çilekli reçeli mi? <laughs> Oğlum doğrusu neydi lan, unuttum
Hande Erçel mi? Erçel.
Erçel mi?
Erçil.
Erçel diyorlar herhalde ya.
Erçil lan. Oğlum çok
Erçel mi?
Erçel.
cahilsin Sait ya.
Hande Erçel.
Hande Erçel. Hande Erçel. Aa ben cahilmişim.
Erçel Ali abi ben dedim sana.
Erçel.
Ha.
Okey tamam ben cahil. Ben cahilim okey.
harbiden. İlk tafam lelemen yaptım.
İlk defa menemen yaptım yazdım. Evet.
Lele.
Ulan menemenle melemen hep tartışılır ama şu lelemen ömrümde görmedim.
<laughs>
Yeni bir kelime eklendi, lelemen. Her neyse bu kadar yeterli, zaten bu kadar bulabildim. Artık yeter. Yazım yanlışı yapmayın. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar.
Yapmayın. Yapmayacağız ya. Okey. Okey. Tamam.